Allahım sen Allahım hasta ya. mısın? Allahım ay inanıyorum. vardır diyor Aa, ya. Allah ya. Ay ben inanıyorum da ay ben ne yapayım şimdi? Ya kaç kilometre geldik Çocuklar. ya? Hay Allah'ım ya. Size şaka Allahım geliyor. Ya. Allahım, Allah'ım ya. Of Aman ya. Ama at ya. Of. Benim tansiyonum çıktı. Ya. Of. Kaç i̇mdat. kilometre geldik? Yok mu kimse? Aa, orman içinde kimse yok mu diyor. Ah. Ya gerçekten. Lanet ya sen... olsun. Kimse yok mu? Ay. Aa, Aa, içinde kimse yok mu? Biz kaldık. Desiniz. Ay buralarda da böcekler, bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya. Rabbi. Bu ormanın içine giriyor bebeğim. Bakar mısın? Yani ben anlamadım Vallahi bunu. Bakar mısın? Bak orman içine giriyor. orman içinde kalmadı. Ben, Şu yola ben doğru. Ben şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa. Hay bu otların Hiçbir... arasında sen Aa, var. ormanın evet. arasında ne ben arıyorsun Karayı parçalayacaklar. Evet ben bu tarafa gideyim bir bir bakayım yolda. Bak, belki rastlarım. Ay Üzülmeyin lütfen Bülent Hanım Şimdi şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim. <laughs> Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan bulan çıkar. Yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Uh. İmdat. Biz kaldık yolda. Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım Rabbi'm. Of. Ya aslında Bülent hanım git dedi ama. Ay inşallah bulurum kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bakar mısın? Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent hanım beni yolladın ama. Kimi bulacağım ben burada şimdi? Allah'ım. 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 Ah. Oh. Bülent Hanım kimse yok. Yok. Allah'ım yok diyorum size yok. Kimse yok. Duyan duymayan gelin buraya. Ay vallahi bir şeyler var burada. Aman. Dur aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Dörtü böcek yiyecek bizi gece karanlık. Hava da kararıyor. Kimse yok mu? İmdat! Ben bir otların içine doğru girdim. Bağırıyorum imdat, imdat yetişin. Yetişin, yetişin. Ee, bizi kurtlar kuzular yiyecek. Biz kaldık yolda. Diyerekten o panimi, o korkumu size anlatamam yani. Anlatamam, çok korktum. Allah Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım yem olmak istemiyorum. Allah'ım da telefon da çalışmıyor, sinyal de vermiyor ya. Yok, yani mesaj gelmiş abi. Bak. Bak o da telefonda kapanıyor. Şöyle bakın, Arzu'dan mesaj gelmiş. Can Berkten yapma. Böyle, aldım. Yok telefon. Şarjım da yok. Yok çekmiyor. Ç ha i̇şte. Hoş geldin. Bak. Ay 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 Allah'ım koru. Ay ay. ay. Allah'ım ya Rabbim. Ayet-i okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.

Ben nasıl bir korkusuzca bir kadınım, o otların içine nasıl girdim, yani her türlü hayvan çıkar içinden, her şey çıkabilirdi. O korku anıyla insan ha şey ha yani kalmışım ben orada, ortada kalmışım. Ne ot görüyorum, ne bir örtü böcek görüyorum, can havlimi kurtarmaya çalışıyorum. Sophie. Bana bak, gel buraya. Bulamıyorum. Acayip sesler geliyor. Ya kimseyi orada nereden göreceksin kardeşim? Ay bir yardıma birisi... Yakın olsalar birisi... onlar bizi zaten görürler. Ay bir yardıma bak, belki Manu birisi Hanım gelir. Bak Banu Hanım gitti şeye... ...o yokuşlu yere doğru. Belki birisi gelir de kurtarır diye ayaklarımı otlar. Ya şey daladı beni böyle. Şey, şimdi otların arasından bir şey sokarsa ne olacak? Ay Allah korusun vallahi hiç çünkü sesler... Allah gibi... insanlara akıl vermiş, aklınızı Ses, kullanın diyor. Sesler, sesler... O zaman e, köprüden atla aşağı Allah nasıl olsa koruyacak de. Ne yapalım kaldık ortada. O yine her şeye rağmen Rabbilalemin korur. Ay sıcak. Otlar yı, daladı benim. Ya bırak be. Allah aşkına Biz, otu kotu ya. İnsanlar... Belki benim sesimi duyar. Ne yapayım? Yol arıyorum, yöndem arıyorum. Ay sesini duysa benimkini duyar. Ay ben nasıl Dört buçuk oktav sesim var. Ay, ay ben nasıl çıkacağım? Bismillah. Ay. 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 Bismillah. Ay. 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 biz. Ay. Bu neyimize verin bu geldik biz buralara. Hay Allah'ım! ay Allah'ım! Bismillahirrahmanirrahim! Ay, ay, ay! Ay! Ay Allah'ım! Bu ne ya? Bu kimin aklıydı Allah aşkınıza? Ne bileyim. Çıktık bir seyahate, bunu yapalım dedik. Şu halime bak, terden geberiyorum. Ay! Ay ben diyet damları çok tatlı bilirdim. Ah! ah bu sesler ne? Allah'ım galiba kaplan bağırıyor yok. Bir şey oldu ya. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kızlar ne oldu? ben yemin ediyorum kocaman bir kaplan gördüm. Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Ay Allah'ım yemin ediyorum gelin en azından arabın Aa, içinde oldu. Ay. Ay, ay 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 ben çok korktum. Yok ya dur kaplan. ya nereden kaplan ya evet, bu hayal gördük galiba. Evet gelin gelin, diyorum ah, size. Kaplan diyor. Ay, sen de sus be ne kaplanı bu kedi görse kaplan zanneder. Hayal et küçük hayal. Aslanı gördüm yani neopardı galiba. Böyle bir kafasını uzattığını gördüm. Allah'ım Allah'ım nasıl bir bir kaçışım var oradan. ...nasıl bir kaçmak ama? Bülent, Safiye diye bağıra bağıra... Gördüm diyorum size en azından buraya oturun! Ay, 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 ay. çok rahatsınız kızlar e gelsinize! Ya girsinize arabaya! Hanım, gir dur geliyorum ayol dur, nasıl A -a. gördün ya? Gördüm, kocaman ay. bir kaplan ay. gördüm. Ay. Acayip bir sesle Huu, nasıl burada. yaptı. A -a. Ondan sonra birden bire... ...böyle kafasını gösterdi. Huu, evet Allah gördüm. Allah'ım esirgesin! Uy hemen ay kaçalım. Ne yapalım? Ay nasıl daha şuradan çıkmayalım? Ay şuradan Allah kaçalım. Vallahi. Ay buradan çıkmasak ne olacak? Kapı yok, çerçeve yok, rüzgar esti, yandan geçti modeli. Her yere çık zaten. Ay, ay bir yer, bir şey arıyordu. Gelip burada e, param parça bütün bonfileler Allah gidecek Allah hepsi. Allah'ım evet. Aman Allah'ım. E, ay Acayip acayip uğrultular, sesler. Biz... Allah'ım. Çok kötü yerler ha, Hayır. Paramparça parça Hayal mı? görmüş olamam. Sen gördüm, misin? gördüm. İnanın kızlar gördüm. Ay Allah'ım. Başım ağrıyor. Bak geldi bir şey geldi. Ay. Alo. Ay. Baba geldi. Biz geldi münlerden. geldi. o adam, Aa dur bebek. Aa. Evet. Kim geldi? Ne bu Aa. kim Ay. bu? Çok şükür geldi bir araba. araba geldi. Evet. Ay. Ay çok güzel benim Ay. kaşıntılarım tuttu. Ne Ay. oldu? Ay. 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 Benim ha? kaşıntılarım tuttu. Ay. tuttu. Öyle mi? Nereden nereye binelim? Şu Ay çok şükür. Gel, Çantay, gel. Canım. gel kızım Çantay. korkma gel. Ay bebeğim görsen sen kızım, onu. Korkma kızım korkma. Görsen onu bebeğim. Ay. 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 Çocuğum korkma. Ay, Ay. çantasını bul. Allah'ım. Gel korkma, Allah gel, korkma. Allah gel kızım. Her şey bitti dediğim anda her şey bitti her şey tamam dedim. Kurtulamayacağız buradan. Mümkün değil dediğim saniyede. O e, İngilizce bilmeyen Vietnamlı o kızdığımız Vietnamlı gitmiş başka bir araba bulup getirdi. Yani o da bir şaka gibiydi. Bir mucizeydi. Yani o korktuğunuz anda o bir mucize oluyor. O böyle korkunun doruğunda çıktığınız anda o bir mucizeydi. Allah'ım Allah korudu beni. Gerçekten Allah beni korudu. Beni de börtü ah. böcek korudu. Yılanlar Ay böğürtü böcek değil ki Safiye. Aslanın yanında, kaplanın yanında. Ay Nedir? senin zaten o börtü böceklere gitmen ah. hata. Ah, ah, ne yapıyorsun Allah orada ha. sen? Dedim, vallahi. Ne yapıyorsun? Ay, Sokacaktı beni bir şeyler orada. Niye giriyorsun? Ne bileyim. Lüzumsuz. İmdat ya. işte denize ne düşen yılana, Be? Denize düşen yılana sarılır derler, ben Ay, de onun de. gibi oldum. Allah sana akıl fikir versin, ormanda... Ormanda neyi bulursun? Kimi Aa, ne bulursun? Ne bulacaksın ormanda? Bir de Bülent Hanım'ı yalnız bırakmışsın. Ay bir ayda ya, boş abim. ver ya bana. Ay, ben yukarıda Ay, bir şey bulurum. Yol ayol, dedim. Baksana her yerime soktu bir böyle şeyler, ısırgan otları, bir Ay ısırgan otu diyorsun. Ya, ben aslanı yem oluyordum siz diyorum. Siz hastasınız. Siz hastasın yani. Isırgan Aslına, otu keşke soksasın. Bundan sonra görürdün. Allah, var ya, Allah esirgesin ya. O, e, kalçalarımız şeyin ağzında bonfile gibi kemirir dururdu. Allah korusun de. ya. Biz bir safari yaptık ama Allah. Bir daha onu yaşamak istemem çok korktum çok. Aman Allah'ım çok korktum. Ay hadi götür bizi Allah aşkına. Alo let's go. Let's go. go hadi. Dünya güzellerimizin Vietnam'daki Safari macerası... ...neyse ki kazasız belasız son buluyor. İki armadillo hayvanı bir tane şebek maymunu göreceksiniz diye... ...az daha koca ormanda kayboluyordunuz hanımlar.